Hala sende. Hala. Ne sıklıkla atak geçiriyor? Arada bayılıyor, onu soruyorsan. Doktor sinirsel dedi. Sinirsel değil de... ...başka bir şey olduğunu düşünüyorum. Araştırdılar, başka bir şey bulamadılar. Kullandığı bir ilaç var mı? Hafif antidepresan. Niye? Sen nesi olduğunu düşünüyorsun? Düşünmüyorum. Biliyorum, tanıdık vaka bana. Ne? Bu çocuğun epilepsisi var. Boş laf. Öyle bir şey olsaydı bilirdim. Bilmiyorsan teşhisi senden saklıyorlar ki bunu saklamak için büyük bir sebep lazım. Ama siz öyle insanlarsınız, şaşırmam. İşine bak hemşire. Komiserim hastanede haber var. Balkan Alpan ölmüş. Ne oldu bana? Küçük bir nöbet geçirdim. Kimler gördü? Kendini zorlama. Kimseden de utanma. Çok ağır şeyler yaşadım. <laughs> Kuzey? Amca. Ha? Aslanım iyi misin? Selin görmedi değil mi beni? Yok, görmedi. Hiçbir şeyden haber yok. Merak etme. Oğlum, iki gündür neler yaşadın? Neyin ortasında bıraktık seni? Affet bizi. Önce günlerdir sana yüklendim. Biliyorum ama seninle bir ilgisi yok. Sen onlar gibi değilsin. Babam umurunda değil zaten benim bir tane babam var. Sensin. El kolu bağlı bırakma bir daha Söyle. Benden bir şey iste hemen yapayım. Annemin niye olduğunu bilmek istiyorum amca. Eğer Barbaros dedemin yanında daha iyi olacaksak ben de kardeşim oraya ver. Tamam. Dünya yansa, içinde ben de yansam siz ikiniz sadece. Tamam mı? İskender Bey hastaneden gelmiş abi. Seni istiyor. Hadi bakalım. Hiçbir şeyi kafaya takmayacaksın. Ben yanındayım tamam mı? Hadi. Nereye? Amca tuvalete gideceğim ya. Ben götürürüm gel. Amca yok artık. Çocuk muyum ben ya? Ne oldu? Zorluyor mu? Şimdi ölmediysen... ...büyüğüm kuvvetli demek ki. İşinde iyisin. Vardır buna da bir numara Yaman. Hemşire ve Kuzey'i yalnız bırakmayın. Hemşire bu odadan ayrılmayacak. Bir de fenalaşırsa haberim olsun. Maazallah. Zehir falan içmiş olabilir. Kanalımıza abone olarak... Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.